Selam, ben geldim. Geri geldim. Çok uzun zaman oldu biliyorum, ben de çok özledim. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok uzun zaman olmuş böyle kamera karşısına geçmeyeli ve ne diyeceğimi bilmiyorum. Çünkü önceden hep böyle daha çok bilgi verdiğim ve söyleyeceğim şeyleri az çok böyle aklımda bildiğim şeyler üzerine konuşuyordum. Şu an artık şimdiden sonraki videolarda niyetim biraz daha bilmeden <laughs> ekranın karşısına geçmek. Hakikaten spontane, akışta, o an ne hissediyorsam, ne yapıyorsam böyle biraz günlerime de sizi ortak ederek böyle videolar çekmek istiyorum bu ara. Ve ilki şu an bu video. Şimdi. Ee, şu anda Alp yok evde. on günlüğüne İstanbul'a gitti. Ben burada tekim. Ee, yalnız yaşayacağım bir süreliğine ve nasıl bir deneyim olacak benim için merak ediyorum. Çünkü hiç bu kadar hem Alp'ten ayrı kalmadım hem bu kadar uzun bir süre tek başıma Barcelona'da yaşamadım. Ee, heyecanlıyım da çünkü kendimle zaman geçirmeyi çok seven biriyim. Ee, günlük hayatımda da böyle bir an önce o yapılacak şeyler bitsin ve hep böyle hani boş kalmayı bekliyorum ki kendimle hayal ettiğim böyle ritüelleri, işte mumumu yakayım, yazı yazayım, ne bileyim, e, resim yapayım, bir şeyler dinleyeyim. Bu, buna bayılıyorum ve bunun için çok güzel bir fırsat bu süre. Ama bir yandan işte konuşuruz zaten. <laughs> E, korkularım da var biraz. Böyle mesela işte ışıkları kapatıp artık uykuya geçeceğim anda e, biraz ürperiyor içim. Böyle bütün ev sessizliğe ve karanlığa gömüldüğünde. E, o anlarda biraz zorlanabiliyorum. E, Alp'i özleyeceğimi hissediyorum. Çünkü bilmiyorum biliyor musunuz, biz yedi yirmi dört beraberiz. Yani ikimiz de evden çalışıyoruz. O yüzden yani sabah uyandığımız andan akşam uyuduğumuz ana kadar her an beraber geçiyor. O yüzden böyle bir anda onun gitmesi, bizim beraber yaşadığımız evde bir anda benim tek kalmam biraz, o da biraz garip hissettirdi. Göreceğiz. Bakalım nasıl bir on gün bekliyor beni. Umarım keyif alırsınız bu yolculuğa ortak olmaktan. Ben de neler bekliyor bizi bilmiyorum. Heyecanlıyım. Bakalım.
Cennet olsun. Amin.
Valla bu on günün ilk aktivitesinin Kızılcık Şerbeti izleyip çalı soymak olacağını hiç hayal etmemiştim ama böyle oldu. <laughs> Bu arada gözlüklü halimle böyle video çekmeye biraz garip geliyor. Hiç yapmadığım bir şey ama akış dedik, spontanelik <laughs> dedik, olduğu gibi dedik. Başlıyorum çalıları soymaya. Bölümde başlasın. Pembe öldü hakikaten.
Kıymetli Hazirun, aramızdan ayrılarak.
Günaydın. Yeni uyandım. Uykuluyum biraz ama size bir şeyden bahsedeceğim. Sonra çıkacağım. Şunu bırakmaya gideceğim birazdan. Burada çok sevdiğim bir yoga stüdyosuna. Güzel bir şey başlatmışlar. Böyle herkes daha önce okuduğu ve çok sevdiği kitapları böyle bir kağıda sarıp üzerine kitapla ilgili istediği birkaç şeyi yazıp kitabın hangi dilde olduğunu yazıp oraya bırakıyor. Ee, sonra da birkaç gün sonra gidip bırakılmış kitaplardan birini alıyorsun. Böyle görmeden, içinde hangi kitap olduğunu bilmeden bir kitap değiş tokuşu alışverişi gibi. Bunun da aslında yapılmasının sebebi burada kutlanan özel bir gün. Bundan da bahsetmek istiyorum. Çünkü burayla ilgili en sevdiğim şeylerden biri o gün. yirmi üç Nisan'da kutlanıyor ve Sant Jordi günü olarak geçiyor. E, aşk ve edebiyatın kutlandığı bir gün İspanya'da. Daha çok Katalanların geleneğinden, kültüründen geliyor bildiğim kadarıyla. Ee, ve işte bugün gelenekselleşmiş bir şey var. Kadınlar erkeklere kitap hediye ediyor. Erkekler de kadınlara gül hediye ediyor. Ama tabii ki diğer türlü de oluyor yani, neden olmasın. Sadece hani gelenek bu. Böyle bütün şehir kırmızı güllerden oluşan ve yanlarına da kitapların dizildiği böyle standlarla doluyor. Her köşede bu standlar oluyor. Ee, ve böyle herkes görüyorsunuz işte insanlar kitapları karıştırıyor, gül seçiyor. Bu özel günde Alp'in burada olmayacak olması üzücü. Çünkü Ona gül almak isterdim. Kitap değil, gül. <laughs> Eee, of, o da bana kitap alırdı, ne güzel işte. Çok güzel olurdu. Neyse. Eee, şehir öyle olduğunda da size böyle gösteririm. Beraber gezeriz standları. Şimdi bunu bırakayım. Sonra bugün yoğun bir gün olacak. İşler birikti.
And exhale, side bend to the left. Feeling a nice stretch through the right side of your body. Inhale, turn your chest up to the sky, and exhale, turn your chest down to the floor. Inhale and exhale, come up. One more on each heart. Thank you so much, everyone. I hope you enjoyed today's fiery abs and booty class with the band. If you would like to see more videos like
Yeni bir gün. Bugünün odağında çok heyecanlı bir etkinlik var. Bilin bakalım nereye gidiyoruz. Barselona ikinci el kitap fuarına. Eve döndüm. Çok yoruldum. Giderken kırk dakika yürüdüm. Sonra dönerken bisikletle döneyim dedim. O da yarım saat sürdü. Sabah da spor yapmıştım zaten. Bugün iyi gidiyoruz. <laughs> Eee, çok beklediğim gibi değildi ya. <laughs> Böyle ben zannediyordum ki hani fuar, işte bir sürü standlar olacak. Eee, her yerde kitap göreceğim, kafamı <laughs> kaldıramayacağım falan. Böyle zannediyorum üç beş stand falan <laughs> vardı. Eee, dolaştım. Yine de güzeldi böyle. Çok belli ki lokal bir organizasyon. Eee, görmek, oranın içinde olmak, hissetmek güzeldi. Eee, sonra da çok tatlı bir şey oldu. Şimdi hayatımın bir ilki gerçekleşecek. <laughs> Daha önce hiç e, protein shake denemedim ben. Böyle protein tozuyla yapılan işte bir sürü meyve, e, işte limon, farklı farklı zencefil böyle birleştirilerek yapılan içecekler var ya. Onlardan hiç almadım herhangi bir yerden. Şimdi de öyle denk geldi. Alp'in kullandığı bir uygulamada kredileri birikmiş. E, ve buradan böyle seçebiliyormuşuz. Dedi ki seç birkaç şey alalım.
Gittim aldım, bir tane şunu seçtim. Protein e, fit shake, öyle bir şey. İçinde böyle kırmızı meyveler, limon, zencefil, protein tozu ve Hindistan cevizi sütü varmış. Onu şimdi içeceğim, deneyeceğim. Bir de bunu aldım. Bu da e, matcha ve chia'lı böyle bir puding ya da granola kasesi olabilir. Üstünde böyle yulaflar ve kuru yemişler de var galiba. Bunu da yarın sabah yerim belki. Böyle. Bilmiyorum, keyif alıyor musunuz? Ben çok keyif alıyorum böyle an an parça parça günlerimi kaydetmekten ve sizinle paylaşacak olma fikrinden. Bakalım nasıl devam edecek. Akşam burada sevdiğim bir kız arkadaşımla kahve içmeye buluşacağım. Sonra da evde mum, çay, kitap, dizi, keyif. Bilmiyorum ne zaman görüşürüz. Yakında görüşürüz.